Evet arkadaşlar, Ö S Y M tarzı eşitsizlik sorusuyla devam ediyoruz. A B N C, C D E F, F M L K birer dikdörtgen, A B altı birim, şuraya altı yazalım arkadaşlar. K L on sekiz birim, bunlar verilmiş. Yukarıda verilen farklı boyuttaki üç cetvel için N D çarpı E M yirmi yediden büyük eşitsizliğini sağlayan C D uzunluğu hangi aralıktadır demiş. Şimdi arkadaşlar C D uzunluğuna x dersem burası altı olduğuna göre N D aslında x eksi altı. Buraya x dediysem tamamı on sekiz olduğuna göre aslında E M uzunluğu da on sekiz eksi x. Öyleyse x eksi altı çarpı on sekiz eksi x'in büyük eşittir yirmi yedi olduğu eşitsizliği çözmem lazım. İfadeyi düzenleyelim. Eksi x kare artı on sekiz x eksi yüz sekiz artı altı x büyük eşittir yirmi yedi. Düzenlersem eksi x kare artı yirmi dört x eksi yüz otuz beş büyük eşittir sıfır. Eksi ile çarparak daha rahat çarpanlarına ayrılabilir hale getireyim. Küçüktür sıfır. Bunu arkadaşlar eksi dokuza eksi on beş diye çarpanlarına ayırabilirim. Demek ki x'in alacağı değerler dokuz ve on beşmiş. İşaret tablosuna yerleştirdiğimde dokuz, on beş, buradaki değerleri sıfır. Eşitlik olduğu için içlerini doldurdum arkadaşlar. Baş katsayısı artı, eksi, artı. Bana bunun sıfırdan küçük olduğu yeri sormuştu. Öyleyse çözüm kümesi dokuz kapalı on beş aralığıdır diyeceğim. Yani cevabımız Bursa'dır.